Merhaba, ben Şef Semen Öner. Çocukluğumun efsane pastalarından Etimek pastasının tarifini vereceğim şimdi sizlere. Herkesin yapabileceği çok pratik, ekonomik de lezzetli bir pasta olacak. İhtiyacımız olan bir şerbet var. Şerbet için kullanacağımız şeyler 1,5 bardak toz şeker, 2 bardak su. Muhallebimiz var. Muhallebi için kullanacağımız malzemeler 1 litre süt, 1 paket vanilya, 1 bardağa yakın un, 6 çorba kaşığı, yarım bardak nişasta, buğday veya mısır nişastası, 1 bardağa yakın yine şeker, o da 6 çorba kaşığı kadar, 1 tane yumurta, 1 paket labne ve yarım çorba kaşığı kadar tereyağı. Ve tabii ki etimek kullanacağız. 12 tane alıyor benim kabım ve üzerini süslemek için de fıstık kullanacağım. Siz arzu ediyorsanız başka şeyler de kullanabilirsiniz. Şimdi ilk işim şekeri eritmek olacak. Şerbet yapacağım ama şekeri eritirken karamelize edeceğim ki böyle hafif bir ekmek kadayıfı lezzeti olsun diye. Şekeri tencereye döküyorum, altını yakıyorum ve karamelize olana kadar sabırla karıştıra karıştıra eritiyorum. Şeker erimeye başladı. Hafiften dumanlar çıkınca ocağın altını kıstım. Şekeri karamelize etmek için yanmasını istemiyorum. O yüzden sabırla rengi dönene kadar devam edeceğim karıştırmaya. Yaklaşık 3 dakikada istediğim güzel renge geldi. Şimdi üzerine su dökeceğim. Dikkatli olun, yüzünüze sıçramasın. Çözülene kadar kaynayacak. Şerbet hazır. Şimdi muhallebiyi yapmaya geçebiliriz. Şerbetin soğumasını bekleyeceğiz. Muhallebi malzemelerini karıştıralım. Un, nişasta, vanilya, şeker ve bunların üzerine 1 litre süt. Şimdi muhallebiyi orta ateşte pişirmeye başlıyorum.
Muhallebi pişti. Altını kapattım. Şimdi bu etapta içine tereyağı ve yumurtayı ekleyip çırpacağım. Tereyağı ekledim. Çırpmaya başlayacağım. Ondan sonra yumurtayı ekleyeceğim. Evet, 5 dakika çırptım. Kıvamı da değişti. Şimdi artık içerisine labneyi ekleyebilirim. Labne de karıştı. Bu muhallebiyi 5 dakika çırpıyorum. Çünkü öyle çırptığım zaman sonra kestiğimizde çok güzel bir kıvamı oluyor. Biraz elastikiyet katıyor yani. Şimdi bu burada soğusun. Evet, bakıyorum bir yandan da kontrol. Şerbeti soğuttum ve etimeklerin üzerine döküyorum. Çok güzel koktu. Tam ekmek tatlısı gibi. Ekmek kadayıfı gibi yani. Çeksin bakalım şimdi. Canım muhallebiyi şerbetli etimeklerin üzerine döküyorum. Sakızlı muhallebiyle mi yapsak acaba? O da güzel olabilir. Çırpıldığı için soğudukça kıvam alıyor gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine kat çıkalım. İkinci katı muhallebisini de dökelim. Burada herkes sabırsızlıkla bekliyor. Ama bunun soğuması lazım.
En az 12 saat buzdolabında bekleyecek. Şimdi bu tatlının 12 saat en az buzdolabında beklemesi gerekiyor. Bizim pek öyle bir vaktimiz yok. Mazur görün. Ama üzerini nasıl süsleyeceğinizi size göstermek istedim ben. Ben fıstık kullanıyorum. Birazcık soğumasını bekledim, o kadar. Fıstık kullanıyorum üzerine serpmek için. Siz istiyorsanız kakao serpin, istiyorsanız hiçbir şey serpmeyin. Bu kendi halinde gayet güzel. Labne miktarını arttırabilirsiniz. İçerisine limon kabuğu rendesi, portakal kabuğu rendesi gibi şeyler de koyabilirsiniz. O keyfinize kalmış. Etimek tatlısı böyle hazırlanıyor. Ondan sonra inşallah sağlıkla ve keyifle yeniyor. Şimdiden hepinizin ellerine sağlık ve afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.